Arkadaşlarım herkese merhaba. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Özellikle bu videoyu atama kontenjanında dışında kalmış, yani atama kontenjanının içerisine girememiş arkadaşlarım için çekiyorum. Çünkü duygu durumlarını anlayabiliyorum. Çok öfkeliler, çok kızgınlar, büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Açıkçası kontenjanın içerisinde olan bizler bile hiçbir şekilde mutluluğumuzu yaşayamadık. Çünkü bu mutluluğumuzu da mülakat dayatmasıyla birlikte çalınmaya çalışıyor, çalışılıyor açıkçası. Ben öyle düşünüyorum. Ve e, bunun da er geç, er geç adaletin sağlanacağını ve bu mücadeleden de asla geri adım atmayacağımızı bütün öğretmenler olarak, bütün öğretmen arkadaşlarım olarak bir kere e, söylememiz gerekiyor. Twitter olur, Ulus olur. Yani her neyse biz sonuna kadar mücadelemizi vermeliyiz. Peki şimdi kontenjanın dışında kalan arkadaşlarım özellikle ne yapmalı? Benim düşüncem şu arkadaşlar. Sizin bir temeliniz var. Anlayabiliyorum. Yeniden K P S S'ye çalışmak açıkçası hiç kolay değil. Zorlu bir süreç, zorlu bir sınav. Ama e, sizler bir kere yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz arkadaşlar. Ben şunu düşünüyorum. Kendim ne yapardım en azından onu söyleyeyim. Size illa bunu yapmalısınız demiyorum. Herkes hayatını artık farklı bir şekilde şekillendirme uğraşında oluyor. Ama ben sizlerin yerinde olsaydım, kontenjanın dışında olmuş olsaydım, derdim ki kendime, başarmaya çok yaklaştım ve başarmaya çok yaklaştığımda eğer pes edersem, zaten pes etmemizi istiyorlar arkadaşlar, başka bir şey değil. Pes etmemizi, mücadeleyi bırakmamızı, bunu istiyorlar. Yani maalesef sayılar, mülakat, bunların hepsi çok sıkıntılı. Ama burada bir kere süreci kendiniz bu psikolojiye olumsuza doğru bürünmeden, sürekli zihin olumsuz olumsuz düşüncelerin içerisine evrilirse buradan bir başarısızlık çıkar. Bir başarının ben pek çıkacağını düşünmüyorum. Artık son süreçte artık sınava kalan süre iki buçuk ay gibi, iki buçuk üç ay gibi bir süre. Bazı arkadaşlarım Ö A B T'si de var. Bu sene üç haftalık bir ara olmuş olacak. yirmi gün sadece Ö A B T çalışabileceğiniz bir dönem olacak. Siz burada mücadeleden geri adım atmadan bir kere bir temeliniz varsa özellikle denemeler ve çıkmış sorular üzerinden ilerletin derim. Genel tekrar videolarını alın. Hocalarda tarih olsun, coğrafya olsun, vatandaşlık olsun. Türkçe kısmında dil bilgisini çok uzun uzun izlemenize gerek yok. Soru bankalarında boğulmayın, asla diyorum bunu. Soru bankalarında boğulmayın. Denemeler ve çıkmış sorular. Özellikle çıkmış sorular iki üç kez çözecek şekilde. Ben bunları ezberledim demeyin. Yeniden çözün. Benzer şeyleri soruyorlar zaten. Çok yoğun, stresli bir dönemden geçtiniz. yedi Mayıs'ta sonuçlanmış oldu. Yani çok çok geciken bir atama. Kontenjanların belirlenmesi çok çok gecikti.
Ama yine de mücadeleyi bırakmazsanız ben başarabileceğinizi yine düşünüyorum. Yine o iki yüzün, iki yüzün içerisinde sizler olacaksınız arkadaşlarım. Gerçekten sizler olacaksınız. Çünkü benim arkadaşlarımdan vardı mesela. Kıl payı kaçıran P D R'de arkadaşım vardı. üç bin dokuz yüzüncüydü. Son ay çalışma temposunu arttırdı, yirmi ikinci oldu. Diğer bir arkadaşım İmam Hatip Meslek Lisesi derslerinde önceki sene kıl payı kaçırmıştı atamayı. Ya bu sene beşinci oldu mesela en basitinden. Bunlar son iki buçuk üç ay çalışarak, son üç dört ay yani son kısmı çok çok iyi değerlendirerek yapmışlar. Ve bunları yaparken de hiçbir zaman için ben mesela arkadaşıma şunu sormuştum. Hani demişti ki kontenjanlar belli oldu. Kontenjanların belli olduğu akşam ben coğrafya videosu izledim. dört beş tane video izledim. Yani başladım masanın başına. Artık vakit kaybetmeden işte pazartesi başlayayım, cuma başlayayım, çarşamba başlayayım demeden o masanın başına oturmanız lazım arkadaşlar. Ben şunu düşünüyorum açıkçası. Bize o masanın başı başarıyı getirecek. Ve siz bu süreçte ne kadar çevrenize kulağınızı tıkarsanız, ne kadar size olumsuz enerji veren, olumsuz fikirlerini söylemeye çalışan, artık öğretmenlik bitti, şu olunmaz, bu olunmaz diyen kişilere göz ardı etmeniz lazım. Neden? Ya arkadaşlar siz yani en basitinden ben kendim on sekiz yıl eğitim aldım. iki üç sene K P S S ile geçti. yirmi seneyi aşkın sınavlarla mücadele etmişiz. Son kısma gelmiş artık. Son kısım. Başarılı olduğunuzda inşallah ki ben başarı sıralamasına göre atamanın yapılacağını düşünüyorum. En kötü ihtimalle yuvarlama usulü bir mülakat sisteminin olacağını düşünüyorum. Umarım kaldırılır. Son ana kadar bu noktada mücadele etmeye devam etmemiz gerekiyor ama sizlerden, e, bu video en azından bir motivasyon sağlasın. Ben umarım sağlar sizlere. Mücadeleyi pes etmeyin, mücadeleyi bırakmayın derim. Aslında sizler nasıl çalışmanız gerektiğini biliyorsunuz. Denemeler üzerinden ilerleyin. Çıkmış sorulardan ilerleyin. Genel tekrar paketi videosu mu almanız gerekiyor? Bunu alın. Umarım bu noktada yazdığınızda da hocalarımıza, hocalarımız da bu noktada elinden geldiğince indirim de sağlayacaktır. Birçok hocamıza yazarsanız arkadaşlar, ya maalesef mücadele etmekten başka da bir çaremiz, e, şansımız yok. E, ama emin olun, şunu deyin kendinize her zaman için, şöyle motivasyon sağlayın. Ben o dört Ağustos'ta sınav bittiğinde, sonrasında yirmi üç Ağustos'ta sınav sonucu açıklandığında bu sefer mutlu uyanacağım. O sabah mutlu uyanacağım ve şunu demelisiniz. Ben elimden gelenin hepsini yaptım. Vicdanen rahatım. Artık yani bu işin tevekkül boyutu da var. Yani biz kendi fiili duamızı edeceğiz. Normal duamızı edeceğiz. Mücadeleyi elden bırakmayacağız. O masanın başında olacağız. Ve ben başarıya da ulaşacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Pes etmeniz isteniyor ama pes etmemeniz gerekiyor. Mücadele etmeniz gerekiyor.
Herkese iyi çalışmalar arkadaşlarım. Umarım çektiğiniz bu sıkıntıların, dertlerin karşılığını mutluluk olarak alırsınız ve o öğretmenlik mesleğine, hayal ettiğiniz öğretmenlik mesleğine de kavuşmuş olursunuz arkadaşlarım. Herkese iyi çalışmalar dilerim.